yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü anısına Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında Tuzla ilçesinde müthiş Öğretmenler Günü organizasyonu Tuzla Kaymakamlığı, Tuzla Belediyesi ve Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü az önce e, oynanan gösteri maçıyla da az sonra kupa törenine geçeceğiz. E, başkanım öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Her zaman öğretmenlerimizin yanınızdasınız. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle yüzüncü yıl Türkiye'mizin yeni yüzyılı herkese hayırlı olsun diyoruz ve yüz, ilk yüzyılda olduğu gibi yeni yüzyılda da hep beraberlik, birlik beraberlik içerisinde toplumun tüm kesimleriyle dünyada hak ettiğimiz yere gideceğiz inşallah. yirmi dört Kasım münasebetiyle yapılan bu organizasyona özellikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kaymakamlığımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Tuzla Belediye'miz, emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ve özellikle de katılan, turnuvalardaki katılan sporculara teşekkür ediyorum. Kızlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biraz önce sahada bizi resmen nefessiz bıraktılar. Gerçekten güzel bir şey. Tuzla'mızda, Tuzla ilçemizde. Bu yirmi dört Kasım münasebetiyle yapılıyor ama her defasında, her zaman, her türlü organizasyonda birlikteyiz. Allah birlik ve beraberliğimizi artırsın. Tuzla'da, İstanbul'da, Türkiye'de ve bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Organizasyonları biz Tuzla Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da her okulda kurulan spor kulüpleriyle yüzüncü yıl münasebetiyle belki yirmi dört Kasım özel ama tüm okullarda, Tuzla'mızın her kesiminde, bütün spor organiz-, aktivitelerinde inşallah Tuzla'mızdaki herkesi yarıştıracağız. Nefes nefese kaldık. Kızlarımız canavar, kadınlarımız canavar. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah inşallah nice güzel organizasyonlarda birlikte beraber yapmayı nasip eder diyor.
Çok teşekkür ederim. Hemen Milli Eğitim Müdürümüze dönüyorum. Hocam güzel bir etkinlik, artık finale geldik. Az sonra kupa töreni, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz sadece e, sporda değil, tüm alanlarda belediyemizin desteğini görüyoruz. Bu anlamda kendilerine huzuruna teşekkür ediyorum. Ayrıca turnuvamıza renk katan Ali Eren Beşiktaşlı, Fenerbahçeli Tarık, Belediye Başkanımız Şadi Yazıcı'ya teşekkür ediyoruz.
Mustafa Dalcı hocam da burada.
Mustafa Dalcı hocam, hepsine teşekkür ediyoruz. Ve Olay T V'de bizler okullarda yetenekleri arıyorduk. Bu sefer yetenekli öğretmenleri yarıştırdık başkanım. Öğretmenlerini biraz sonra başkanımla beraber burada kupalarını dağıtacağız. Ve çok anlamlı bir sürpriz yapmışlar başkanımız. Bir pasta getir-, getirerek de Öğretmenler Günü'nü erken bir şekilde kutlayacaklar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan Tuzla Belediye Başkanımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında Tuzla'da Öğretmenler Günü anısına yirmi dört Kasım müthiş mücadeleler oynanıyor ve oynanmaya devam ediyor ve yanımızda bugün bu güzel günde, bu ödül töreninde ve final müsabakalarında bizi yalnız bırakmayan Türk futbolunun iki önemli ismi sevgili Mustafa Dalcı Hocam ve Ali, Ali Eren Beşerler Hocam bizlerle birlikte. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizleri kırmadılar. Öğretmenlerimizin bu güzel gününde, bu final gününde bizlerle birlikte oldular. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Ben teşekkür ediyorum. Bizi buraya layık gördünüz. Burada olmaktan şeref duyuyorum. Ee, bu arada e, Öğretmenler Günü'nde burada e, kutluyorum. Hazreti Ali'nin dediği gibi bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor. Biz öğretmenlerin her zaman kölesi olmak zorundayız. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Ali kardeşim, beni kırmadın, sağ ol, hocamla birlikte geldin. Her zaman da desteklerin milli eğitime, çocuklarımıza, gençlerimize devam ediyor. Neler söyleyeceksin?
Tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Bu e, iki bin yirmi üç bizim için çok önemli. E, koskoca bir yüz, yüzyıl geçti. Öncelikle e, baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal e, Atatürk olmak üzere e, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, bizi var eden, e, bugünlere getiren e, bizim tabii ki öğretmenlerimiz. Umarım e, bundan sonra da ülkemizin geleceğiyle alakalı söz sahibi olacak, değerlerimizi yetiştirecek öğretmenlerimiz e, bizlere daha da güzel şeyler katacak. Ondan dolayı e, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.